Bugün size Haswing Cayman altmış inç on iki volt cihazımızı tanıtmak istiyorum. Cihazımız gördüğünüz gibi yeni hatlarıyla, yeni özellikleriyle, aynı zamanda burayı vurgulamak istiyorum. Şurayı alalım arkadaşım. Yeni nesil şanzımanımız tamamen su sızdırmazlık olup aynı zamanda P C B kartımız burada korunmuş. Burada da su sızdırmazlığımız var. Detayları görüyorsunuz. Hatları görüyorsunuz. Önden de çekelim. Şu şekilde. Tamamen ana şase değişmiş. Kitleme sistemi muazzam. Aynı zamanda e, sensör kısmımız da muhafaza edilmiş durumda. Şimdi az sonra bu cihazı su seviyesinin elli santim altına indirip Gemlik Limanı'nda suya batıracağız. Suyun altında günlerce iki yüz amper akü bitene kadar suyun altında çalışacak. Deniz suyun altında çalışacak. Tatlı su değil. Bunu noktalamak istiyorum. Bu videoyu da birazdan sizlerle paylaşacağım. Yaklaşalım. Cihazımızı suyun içine attık. Şu anda bakın aktif bir şekilde pervanemiz çalışmakta. Sağ solumuz çalışmakta. Hiçbir şekilde hava kabarcığı, baloncuk yok. Bu neyi işaret eder? Tamamen su sızdırmazlığı. Yeni keçe sistemi. Yeni rulman sistemi. Bu işte çığır açacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Haswing Cayman.